Zaman öyle bir geçiyor ki aynaya baktığım her gün gördüğüm kendimi tanıyamıyorum. Geçmiş zamandan kalma bu resimlerdeki kişi ben miyim? Her gün farklı bir yüz ile karşılıyorum kendimi. Ben mi zamanı geçiriyorum? Yoksa zaman mı beni eskitiyor? Ölümle son bulacak bir hayatta her gün kendimle yarışıyorum. Ne kendime yetişebiliyorum, ne de kendimi geçebiliyorum. Kendi olağan akışında devam eden bu ömürde ne kendimi bulabiliyorum, ne de kendimi kaybedebiliyorum. Son nefes ile bitecek olan bu hayatta ben de herkes gibi o anı bekliyorum.